Gel. Dostum üstünden esrar kokusu alıyorum. Bu sence normal mi?
elli dördüncü gardiyan konuşuyor.
Hapishanede siz bu siktimin esrarını nereden buldunuz?
Herkesi sayım için yerleştirin.
Ne soruyor?
Dostum benle taşşak geçme amına koyayım. Gözlerinin içi kıpkırmızı be. Amına koyayım üstünden buram buram esrar kokuyor ha.
Kaçak mahkum var, kaçak mahkum var.
Sen bana yardımcı ol, ben de sana yardımcı olayım.
Çeşidimiz oldu mu kaçağına?
Bu siktimin esrarını bu hapishaneye
Kime?
Kaçan.
kim sokuyor?
Kaçan mahkuma.
Dostum çık.
Aa, pardon, benim görev yerim burası.
Dostum tamam şu anda... Acil destek. Gaz tüpüne acil destek. Bıçaklı şahıs.
Ateş açıyorlar, ateş açıyorlar.
Acil destek. Acil destek.
Bir, bin,
Shotfire, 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 shotfire.
Shot fire, shot fire.
bir, bir, bin betle halledeceğim.
Kar çıkış sağladı.
Vurmayın. Silahla vurmayın. Bin betle halledelim.
Gaz tüpüne acil destek.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Bize can, canlı lazım adamlar. Canlı lazım.
Binmek mi?
Orospu çocuğu.
Yaklaşıyorum. Bin bek yaklaşıyor.
Gaz tüpü shotfire. Gaz tüpü shotfire.
Binmek deployed.
Shotfire.